Mesela bakın işte işaret parmağı bunun uzun. İşaret parmağı yönlendirmeyle ilişkili, yönetmekle ilişkili. Çocuğu oldu kadının, kocası öldü ya da ayrıldı. İşi yok kadının. Mesela bu kadın tiroid olur. Ama maddi durumu düzelttiği anda o tiroid geçer. Tiroidle ilişkili mesela. Tiroid problemi olunca bu parmak ya çok küçük kalıyor mesela böyle. Çok kısa bir serçe parmak. Ama vücuda neden saç koymuş Allah dersek vücuda bir anten takmış. Kadınlarda güzelliğin, endamın ve duygusallığın bir göstergesi. Erkeklerde de hafızanın, yani burada bir depo var.
Göz kapağı torbalı olan, gözaltı torbalı olan insan kalmadı gibi bir şey. Çünkü kestirip düzelttiriyorlar.
Evet. Halbuki burnun uzaması demek girişimcilik ve merak duygusunun çok yüksek olduğunu gösterir. Şimdi sen onu kısalttığın zaman kendine sınır çizmiş olursun. Parmaklarınız eğer 60 dereceden fazla esniyorsa çok esneklikten dolayı bir psikolojik rahatsızlık vardır burada. Ya da hiç esnemiyorsa ruhun bu dünyadaki isteğini anlarsanız o zaman her şeyi değiştirirsiniz. Mesela bakın işte işaret parmağı bunun uzun, işaret parmağı yönlendirmeyle ilişkili, yönetmekle ilişkili. Jüpiter. Bu astrolojiden doğan bir isimlendirme. Astroloji ile el okuma kardeş. Direkt böyle kız kardeşler gibi. Bakın mesela bunun işaret parmağı uzun. Bu kendisi olarak yapmak isteyecek. Bunun diyelim yüzük parmağı uzun. Bu da maske takarak yapacak. Mesela işte Instagram sayfası kuracak. İşaret parmağı kısaysa muhtemelen bir marka ismi koyacak oraya. Kendi ismini değil.
Kendini öne çıkarmayacak.
Evet. Evet.
Bir rumuzla kendini saklayarak
Aynen öyle. İşaret parmağının kısa, yüzük parmağına göre ölçtüğümüz zaman. Mesela bakın şu daha önemli noktası bunu destekleyecek. Şu parmağın içine girdikleri yer.
Şurası.
Şurası, şu bölge.
Biz genelde uzunluğu üzerine konuşuyoruz.
Uzunluk dış dünyaya nasıl yansıttığımızı gösteriyor. Ama hormonlar, bunların her biri bir hormon beziyle de ilişkili. Tiroidle ilişkili mesela. Tiroid problemi olunca bu parmak ya çok küçük kalıyor mesela böyle. Çok kısa bir serçe parmak. İlişkileri problemli. Konuşması, kendini ifade etmesi ve daha kolay strese girmesi. Tiroidi ne bozuyor mesela? İşte ne diyorlar? Diyemediğin ne var? Ne konuşuyor? Öyle değil. Yani o da öyle değil. Eğer birisi maddi olarak gelecekle ilgili ya da mesela çocuğu oldu kadının, kocası öldü ya da ayrıldı. İşi yok kadının. Mesela bu kadın tiroid olur. Ama maddi durumu düzelttiği anda o tiroid geçer. Söyleyememekle alakalı değil. Sıkıntıyla alakalı. İşte dertlerin, sıkıntıların yüklenmesiyle alakalı.
Ve maddi sıkıntı özellikle.
Evet ve serçe parmakta problem ya da tırnağında problem çıkar. Burası çünkü orayla ilişkili. Orada hasar başlayınca buraya vuracak. Ya da mesela bu parmak çok kısa olduğunda işte ne yapacak? İletişim problemleri zayıflayacak yani mesela ya da çocuklarla ve hayvanlarla daha kolay anlaşacak.
Şu tırnaktaki beyaz hilal,
Beyaz hilal kanın pompalanmasıyla ilişkili, basınç. O her biri bir organ mesela. Diyelim işte bu akciğer, işaret parmağı, oksijen alımı. Şimdi buradaki beyaz zayıflamaya başladığında ya da tırnağın rengi değişmeye başladığında ya da parmak eğilmeye başladığında akciğer, nefes alma ve yaşam gücü, motivasyon, umut etmek. Mesela muhtemelen Türkiye'de 10 yıl içinde akciğer pandemisi yaşanacak. Çünkü akciğer en fazla umutla, neşeyle besleniyor.
her şey bir işaretse, Allah bütün kainatı adeta yol göstermek adına sembollerle donattıysa, saçların hikmetini, saçlar bana ne söylüyor?
Evet. Saçlar bizim antenlerimiz. Yani saçı yüz okuma olarak, Mien Sheng olarak baktığımızda saçı tarama yönünüz, uzunluğu hepsi karakterinizle alakalı bir bilgi verir. Ama vücuda neden saç koymuş Allah dersek vücuda bir anten takmış. Kadınlarda güzelliğin, endamın ve duygusallığın bir göstergesi. Erkeklerde de hafızanın, yani burada bir depo var. Şimdi kadınlara bakın mesela, ayrıldıkları zaman ya da duygusal problem yaşadıkları zaman gidip saçını hemen kestirir.
Saçı kestirirler.
Hatta biriyle konuşuyordum bir kere, dedi ki işte o kimliğimi değiştirdim, adımı, soyadımı değiştirdim. Hemen gittim saçımı <laughs> kestirdim. Niye yaptın mı? Bilmiyorum, içimden geldi.
Boşanır boşanmaz gidiyor saçını kesiyor.
Evet.
Peki sen nasıl okuyorsun bunu?
Ya da daha manevi olarak baktığımızda bu doğru. Yani böyledir. Genelde bu böyledir. Ama manevi
Antenin yönünü mü değiştirmiş oluyor?
bağ kesiyoruz. Orada bütün biriktirdiği duygusal yüklerden kendini koparıyor.
Bağ kesiyor.
Yenisi gelsin diye.
O dur. O zaman burada her şey hapsolmuş.
Tabii. Yani o duygusallık kalp çizgisi gibi. Duygusallığımız, bağ kurduğumuz, yani ne kadar uzun saçlarınız varsa dış dünyaya o kadar açıksınız demektir. Ama mesela manastırlara, tapınaklara ya da hacca gidenlerde ne var? Mesela saçı kesmek var. Adam Tibet'e çıkıyor, mesela saçını kazıtıyor, kabak oluyor.
Farz saçı, hacın farzı.
Tabii saç hacda farzdır. Çünkü dışarıyla bağlantıyı kesip iç sesi duymaya yönelik bir şey var.
Hikmeti nedir?
Yani dışarıyla artık kapatma işlevi görüyor. Dışarıyla bağlantısını kesmek. O öbürü de depresyondan bunu yapıyor. Bağını kesmek istiyor herkese dışarıyla.
Yani ben dışarıyla olan bağlantımı saçlarım aracılığıyla mı kuruyorum?
Evet. Yani temelde beyin bazı ince duygusal bağlantıyı en azından ince antenler gibi düşünün. Böyle gözünüzün gördüğü, kulağınızın duyduğu ama bilincin tam işlemediği şeyleri onlar alırlar.
Sağlık sebebiyle saçları dökülen, hele hele belli tedavi metodu sonucu saçlarını kaybedenlerin peki durumu?
Evet. İşte niye saç dökülüyor?
İşte mesela kemoterapi aldı.
Hastalık. Ha mesela yani niye saç dökülüyor mesela? Şimdi saçın ne olduğunu anlarsak saçın niye döküldüğünü de, yani vücudun neden o hastalığa öyle tepki verdiğini de anlarız.
Mesela saç dökülüyor. Hastalık zaten bir tür içe çekilme dönemidir. İletişimin kesilmesi içeride yeniden bir yenilenmenin olması dönemidir.
Yükleri de atıyor kemoterapiyle birlikte.
Evet, yani yük olan her şeyi atmak istiyor vücut. Şimdi hayatta her şey böyle. Biraz önce dediniz ya, yani bu kainat bir sembol bütünüyse. Şimdi işte Ramazan'dan çıktık. Kadir gecesi köpekler havlamazmış. Birisi diyor ki böyle çok sevdiğim bir veli bir zat. Hani herkes bakıyor işte köpek bugün havladı mı havlamadı mı? O da diyor ki siz önce köpeğin niye havladığını öğrenin. O gün niye havlamadığını o zaman öğrenin. Yoksa hep taklide düşer. Yani mantığı anladığımız. Bunu en güzel Vedalardan itibaren böyle kutsallığı bozulmamış kitaplar bize söylüyor. Bozulmuş, eksilmiş, çarpılmış ama hepsi değil. Yani gittiğimiz zaman böyle dünyadan bir haber kabileler de var dünyada. Bunlar kutsallıkla bağlantılarını da sürdürüyorlar. Onların adetleri illa da hani Hintli gavurdur, şu gavurdur öyle yapmamak lazım.
Tabii, tabii. Peki şimdi kulak duymamız için şurada bir delik olması yeterliydi.
Evet.
Şuna ne gerek vardı? Tırnak içinde soruyorum şimdi, bunu da yanlış anlayacaklar. Maksadımı anlatabildim mi? Buna ne gerek vardı? Şuradaki şu parça senin okumalarınla neden gerekliydi?
Şimdi burası temelde dolaşımla ilişkili alan. Yani omurga sağlığı, belki internette görmüşsünüzdür. Böyle bir bebek resmini buraya koymuşlar. Alt taraf kafa, beyin, üste doğru ayakları ve omzu, sırtı şuraya geliyor mesela. Şimdi buranın tabii ters çenin.
Bir cenin pozisyonu. Ters cenin, evet.
Şimdi baktığınız zaman burası boyundan yukarıya doğru omza ve sırta doğru olan yeri gösteriyor. Şimdi bu etlilik oranı ne kadar artarsa kişide zihinsel dayanıklılık, fiziksel dayanıklılık o kadar artıyor. Ya da buradaki zayıflıklara bakıp işte çocuklukta anne karnında yine oluşan durumlar, işte ilk 14 yaşa kadar olan dönemler, orada yaşadığınız her türlü fiziksel ya da zihinsel problem buralara yansıyabiliyor. Ya da buranın kalınlığı arttıkça, dediğim gibi inceliği arttıkça işte daha direnci düşük. Burnunun kemiği ne kadar inceliyorsa işte direnci düşük. Mesela sizin çocuğunuz ya da işe alacağınız bir muhasebeci ya da parayla işiniz varsa, burun kemiği ne kadar darsa strese dayanıklılığı o kadar az olacağı için ufak kayıplarda ya da ufak problemlerde strese girecek, hata yapacak. Ama burun kemiği ne kadar kalınsa adam 1 milyon da kaybetse çok böyle hani belki diğeri dar olan hızlıca koşup durumu değiştirmeye başlayacak. Mesela borsaya girdi diyelim. Hemen daha fazla zarar etmemek için elindekileri de satacak. Ama bir bakıyorsunuz öbürü daha geniş, rahat, yani 10 milyon, 20 milyon kaybediyor, duruyor. Bu Warren Buffett veya Soros, George Soros mesela, onların burunlarına bakın. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Burun delik, burun köklerinin kalınlığı ya da darlığı. Bunları inceliyoruz ve bunları kurumsal ya da bireysel anlamda kişinin nasıl yatırım yapabilir? Nasıl bu yatırımı yönetebilir? Onlarla ilgili bile çok değişik bilgiler elde edebiliriz.
Bazen bakıyorsun çok yakışıklı bir adam ya da çok güzel bir kadın. Bu altın oran denen ölçülere tamamen uyuyor ama göresin gelmiyor ya, aynı ortamda durmak istemiyorsun.
Hı hı. Evet.
Konuşmamışsın, diyaloğa geçmemişsin. Ayna karşısında dünya güzeli bir erkek ya da dünya güzeli bir kadın.
Evet.
Nedir beni ondan iten?
Otomatik olarak yüz okuyoruz biz. Yani beynimizin fusiform face area denilen bir bölgesi var bilimsel olarak.
O benim datamda var o bilgi.
Bilimsel olarak yüz okuma bölgesi diye beynimizde bir nokta var. İsmi bu. Binlerce yıldır sizin soy, yani Hazreti Adem'e kadar sizin soyunuz kime gidiyorsa hepsinin yaşadığı deneyimler. Mesela muhtemelen işte uzun yüzlü birinden birisi bir problem görmüştür. Siz de hep onu gördüğünüzde o tepkiyi verirsiniz.
Aldım genetik kaydımı onu.
Tabii genetik kayıt. Mesela bu sinir sisteminin tepkileri ama niye onu çekiyorum? Mesela niye karşıma çıkıyor? Aslında bu da var. Şimdi siz diyelim hep ilişkilerde problem çekiyor adam. Diyelim hep kariyerde problem çekiyor. Şimdi bizim ellere baktığımız zaman ya da yüzler de aynı şekilde ama ellerden örnek vereceğim. Şimdi el tiplerine bakıyorsunuz. Bunun gibi ya da bu çizgiye sahip milyonlarca insan var.
Evet.
Şimdi 1000 kişiyle görüşeyim. Bininde muhtemelen 150-200'ünde aynı çizgiyi görürüm. Aynı yorumu yaptığım zaman olmayacak.
İnandırıcı değil.
Farklılık nerede? Parmak izleri. Mesela birisi ilişkide problem yaşıyor. Aynı hayat, aynı el, aynı çizgi. Birisi parada yaşıyor. Neden? Çünkü parmak izleri değişik. Bireyselleştiriyor yorumu.
Sen parmak izi alıyor musun?
Evet. Cihazla alıyorum hatta yani.
Cihazla alıyorsun.
Ya da fotoğrafla alıyorum.
Peki biz evde keçeli kalemle ya da ne varsa boyayıp kağıda alsak kendimizle ilgili bir veriye ulaşır mıyız?
Tabii.
Bunu biz ekranda verelim.
Tabii ki. Yani ben şimdi kitap çıkacak inşallah. O kitap çıktığında parmak izleri de var onun içinde.
İnşallah.
Oradan kendilerine bakıp yorumları yapabilirler gayet de.
Saç dedin, ona izninle ilavem olacak. Düz ve kıvırcık saç.
Hı hı.
Hangi işaretleri bize sunuyor?
Şimdi kıvırcık insanlara bakın daha hareketlidir, daha neşelidir, daha konuşkandır. Düz saçlar biraz daha saçın kalınlığına da ya da inceliğine de bağlı olarak hassasiyet veya işte dayanıklılık artıyor kişide. Düşünsel, zihinsel. Düz saçlar biraz daha ciddi. Şimdi hem saç hem tırnak uzayan vücut parçalarımız. Tırnaklar da diyelim 6 ayda, 6 ayda uzuyor tırnaklar. Saçlar da diyelim işte 6 ayda, 7 ayda uzuyorlar. Saçların bölgelerindeki değişikliklere bakarak kişinin son 6 ayda ne yaşadığına dair de ya da hangi alanlarda problem yaşadığına dair de veriler elde edebiliriz.
Mesela saç kıran çıkaran biri.
Evet. Nereden çıkarıyor? Hangi bölgeden ve hangi?
Mesela tıp dermatolog buna der ki stres yaşadın mı?
Heh.
Sen ne dersin?
Aynı stres. Yani ama stresin konusunu biraz değiştiririm. Yani biraz daha özelleşir.
Sağ ve sol ve bölge olarak mı?
Tabii eline de bakarım. Yüzündeki belli bölgelere de bakarım. Yani ben aslında şuna katılmıyorum.
Şunu söyleyeceğim. Bir insanın %100'ü yüzündedir bence. %100'ü elindedir. Hatta insanın sadece ismine bakarak onu %100 analiz edebilirsin. İsmine, soy ismine. Sadece doğum tarihine bakıp %100'ünü analiz edebiliriz. Yani sadece sizin şu an ben doğum tarihinizi alsam, işte gün, ay, yıl, ben sizin hangi organlarınızın zayıf olduğunu ve bu organların hangi davranışlara sebep olduğunu bulabilirim. Hiç elinize yüzünüze bakmama gerek yok.
Hadi canım diyenlere ne cevap verirsin şimdi?
Ben çok bazen programlarda denemesi bedava şeyler bunlar.
Yazacaklar çünkü.
Biz şimdi bazı sağlık konularında çalışıyoruz arkadaşlarla. Yani eczacılar var, doktorlar var.
Biliyorum, biliyorum.
Onlarla çalışıp bu bilgileri onların tedavilerinde kullanıyoruz. Yani mesela bir ailenin mesela anne baba, geçenlerde görüştüğüm birisi, anne baba, onların kızı ve o kızının çocukları. Sadece doğum tarihlerini alıp o dededen o çocuğa ne geçmiş doğum tarihinden bunu görebiliyoruz. O organ, yani böbrek zayıflığını kimden almış?
Hangi kuşaktan aldığını görebiliyor musunuz?
Evet. Evet. Yani anne mesela diyelim ki büyük anne çok kontrolcü birisi. Çocukların annesi de kontrolcü. Ama birisi midesi zayıf olduğu için güvenlik kaygısıyla kontrol etmeye çalışıyor.
O kontrolcülüğü yapıyor.
Ama annenin karaciğeri zayıf olduğu için kontrol, yani direkt öfke kontrolünden dolayı bir kontrolcülük var. Liderlik etme noktasında bir kontrol var. Yani kişilerin verdiği tepkiler aynı ama sebepleri farklı ve tepkileri de farklı. Birisi üzülüyor, içine çekiliyor, öbürüsü öfkelenip tepki gösteriyor.
Ama kaynak aynı.
Kaynak aynı.
Korumacılık.
Yani yansıyan aynı. Kontrolcülük, korumacılık.
Yansıyan. Yüz okumaya gelelim.
<laughs> Ne ya?
Müdahale yaptığımız yerler var.
Evet.
Mesela göz kapağı torbalı olan, gözaltı torbalı olan insan kalmadı gibi bir şey. Çünkü kestirip düzelttiriyorlar.
Evet.
Bunu kestirmek senin gözaltı torbası ya da göz kapağı ile ilgili söyleyeceklerinden seni geri durdurur mu, vazgeçirir mi?
Yo, yani ben şöyle düşünüyorum. Şimdi ben niye su içtim?
Susadın.
Buna ihtiyaç duydum. Şimdi ben şunu düşünürüm. Niye buna ihtiyaç duydum? Şimdi ben suyu içtiğim zaman o bende bir etki bırakmıyor mu? Susuzluğumu azalttı. Onu aldığım zaman da vücut, beyin oradan bir sinyal alamadığı için onun etkisi azaldı. Dolayısıyla karakteri etki etti. Yani sizin mesela burnunuz diyelim uzun olacaktı. İşte lisede çocuklarda genelde burun erken uzadığı için bir şey, burnunu sevmiyor, dalga geçiyorlar. Halbuki burnun uzaması demek girişimcilik ve merak duygusunun çok yüksek olduğunu gösterir. Şimdi sen onu kısalttığın zaman kendine sınır çizmiş olursun. Şimdi bana her gün mesaj atıyorlar. İsim değişikliği istiyorum, yapıyor musunuz? İsim değişikliği istiyorum, yapıyor musunuz? Ben girmiyorum ona.
Neden?
Ben çünkü kişinin doğum tarihine baktığım zaman, astrolojik haritasına baktığım zaman, Türkiye'de bir mesela Devrim Hoca var, astrolog.
Onun bir çalışması var. Astrolojide 10. ev sizin hem sosyal kimliğiniz hem de isminizi gösteriyor. Şimdi ben bunu gördüm, yani şehirlere uygulanabiliyor. Şehrin adına bakıyorsunuz, astrolojik haritasına bakıyorsunuz, isimle astrolojik harita böyle. Kişinin ismine bakıyorsunuz, haritasına bakıyorsunuz, böyle. Sen bunu değiştirirsen haritanı yani değiştiremezsin. Hani böyle şey yapıyorlar ya, ben ismimi taşımıyorum, ben yanlış isim almışım.
Ben bu ismi daha çok seviyorum, daha havalı deyip.
İsmimi değiştirsem acaba her şeyi düzeltir miyim? Hayır, öyle değil. Ben diyorum ki bu ismin sana artılar olduğu gibi eksileri de var. Yani o şeyi var. Hani böyle gerçekleştirmen gereken bir zor tarafı var.
Burun ameliyatı olan biri kendi girişimciliğini sabote etmiştir mi?
İşte sınırlıyor. Kendi merakını, kendi alanını sınırlıyor. Daha büyük şeyler isteyecekken diyor ki bana bu kadar yeter. Ya buraya alacakken diyor ki bana bu masa yeter. Gözaltıları da aynı şekilde. Ya da hep kötü etki yapmaz yani. Mesela burnunuzdan et aldırırsınız. Beyne daha çok oksijen gider, daha başarılı olursunuz. Konuşmanız düzelir. İşte daha dikkatli olursunuz. Beyniniz daha iyi çalışır. Burayı aldığınızda da aynı şekilde ya da burası düştüğü zaman da. Ben şu iki şeyi soruyorum. Bir, bu niye düştü? Ya da bura niye şişti? İki, buna niye ihtiyaç duydun? Yani onu dışarıdan bir müdahaleyle aldığın zaman, şimdi kökten almadığınız zaman, dışarıdan biçtiğiniz zaman o bir şekilde yine çıkacak. Nitekim öyle değil mi? Yani siz içeride organlar hastalanıyor. Diyelim ki işte burada deriyi kaşındırıyor. Siz buraya bir şey sürüyorsunuz. Vücut atmak istiyor.
Üstten krem sürüyorsun.
Krem sürüyorsunuz. Vücut diyor ki burası kapalı arkadaşlar. Gidelim arka kapıyı deneyelim. Bu sefer bacağınız şişiyor. Ayağınız şişiyor. Onu da bir şeyle kapatıyorsunuz. Vücut diyor ki burada kapalı. Öbür tarafa gidelim. Bunların hepsi kalbe, karaciğere, böbreğe yük olarak biniyor. Bu sefer yani kurtulacakken daha büyük bir şeyle mücadele etmek durumunda kalıyorsunuz. Yani değişiklikler iki türlü. Bir, sınırlıyor. İki, daha iyi hale de getirebiliyor.
Bir türlü kilo veremeyen ya da veremediğini iddia edenler neyi bırakamıyordur?
Yani yine bırakma mevzusu bence şeyle alakalı. İçeride duygusal güvenlik ihtiyaçlarıyla da ilişkili. Mesela organ zayıf çalışıyor. Doğum tarihinden bile görünüyor. İşte doğum tarihine bakıyorsunuz. Toprak tarafı yani mide, dalak tarafı zayıf çalışıyor. Karaciğer aktif çalışıyor. Bu sürekli bir şey yapmak istiyor. Sürekli bir şeyleri tutmak istiyor. Muhtemelen dedelerde, annelerde, babalarda birisi biraz önce söylediğim şeyi. Şimdi sinir sistemi niye buna ihtiyaç duyuyor?
Nereden geliyor? Onu çözdüğünüz zaman o hani böyle su akar akar bir şeyin önüne bir şey gelir onu kapatır. Onu çektiğiniz zaman su tekrar akar. Biz suyu böyle taşımaya çalışıyoruz. Şuradan şeyi çekmek yerine.
Diz ağrısının nedeni senin araştırmalarınla ne?
Esneyememek. Artritte de aynı şekilde romatoid artrit dizlerdeki o sıvının azalmasında da zamanla mesela çocuklarda yok bu.
Romatoid artrit.
Niye? Çünkü çocuk her yöne evrilebiliyor. Oyun hamuru gibi. Ama büyüdükçe mesela 40 yaşın üstüne çıktıktan sonra ellerde bunu görebilirsiniz. Yani sebebini anlamak için çok kolay. Ellerinizi böyle tutun. Parmaklarınızı esnetmeye çalışın. Parmaklarınız eğer böyle mesela kaç derece? İşte 60 derece. 60 dereceden fazla esniyorsa çok esneklikten dolayı bir psikolojik rahatsızlık vardır burada. Ya da hiç esnemiyorsa o zaman da fazla bir mesela o işte sıvıları kaybettiren bu. Kişinin hep kendi fikirleri var. Hatta yaşlandıkça insanların elleri böyle olur.
Evet, vücutta.
Vücut da öyle olur. Çünkü hep artık bu bana yeter. Kendi fikrim, kendi dünya görüşüm oturdu. Ben başkasına açık değilim.
Ben buyum.
Sanatçılara bakın ama mesela parmakların uçları böyle dışarıya doğru kıvrılır mesela. Şimdi videolarınıza yapılan yorumlar umurumda demek bu. Dış görünüşümle ilgili, giydiğim kıyafetle ilgili birisi bir şey derse bu benim umurumda demek. Ama böyleyse ya ne olacak canım şunu giy git işte yani şey mesela.
Sen bir yapar mısın?
Mesela kadınlarda daha çok bu. Mesela yüzü kare kendine güvenli alan oluşturuyor. Kendine güvenli alan oluşturamazsa kilo alıyor. Çünkü vücut ağırlığını arttırıyor. Çünkü geleceğe dair kaygıları var. Ağır olursam kolay kolay silinmem, yıkılmam. Ama o kaygıyı yok ettiğinizde vücut kendi bırakıyor.
Ruh bedenden çıktığında izler kalmaya devam ediyor mu?
Kayıp. Bazı izler yani devam ediyor. Bu çizgiler sinir sistemiyle ilişkili olduğu için vücut yavaş yavaş çürüdüğü için, öldüğü için enerji bittiği zaman yani elektrik gibi hani bazen arabaların farlarını böyle kapattıklarında bir süre kalıyor ya o içerideki sıcaklığa göre yanıyor yani bir süre çalışıyor ya da sonra birden sönüyor. Aynı şekilde vücut da yavaş yavaş çürümeye başladıkça onlar da gidiyor normal olarak. Ama mesela bundan 10 bin yıl önce, 20 bin yıl önce mağaralara basılmış eller var. Şimdi sadece o el şekline bakıp adamın o kabiledeki rolünü, kimliğini, kişiliğini, parmak uzunluklarına bakıp hormonal durumunu, annesinin karnında ne yaptığını görebiliriz. Çizgileri yok mesela o ellerde, sadece boyalar var.
Rağmen
Tabii yani hormonları, şimdi biz nasıl gelir beyni biliyoruz biz artık. Yani beyni bildiğimiz zaman bütün o eski el falı kitapları, el falı çünkü isim olarak da el falı, son 100 yıldır Avrupalılar buna biraz daha şiroloji demeye başladılar. Yani lojiyi kattılar. Artık bu el bilimi. 1700'lü yıllarda üniversitede ders olarak okutuluyordu bu. El okuma Avrupa'da. Sonra işte bu fal tarafı açılınca yasakladı kraliyet bunu. Yani bu senin eline bakayım işte 40 yaşında ne yapacaksın, 50 yaşında ne yapacaksın? Hadi bir bak başarılı olacağım mı olmayacağım mı? Ya küçük bir şeyi değiştirdiğiniz zaman hiçbir şey değişmiyor. Ama siz onun neden oraya gittiğini anlarsanız ve ona göre değiştirirseniz, karakteri ve kişiliği anlarsanız, ruhun bu dünyadaki isteğini anlarsanız o zaman her şeyi değiştirirsiniz. O zaman gerçek zenginlik başlıyor. İşte o orta çağda da bu işi fala döktükleri zaman yani işte şunu yaşayacaksın. Yani işte normal yorum yani böyle elin şu, parmağın böyle, sen böyle birisin. 40 yaşında da şunu yaşayacaksın. Yorum bitti. Bunu yaydıkları için yasaklandı. Şimdi yine dünyada biraz daha yani Türkiye'de biraz daha yeni yeni böyle filizlenen bir şey. Ama dünyada çok böyle güzel çalışmalar var. Hatta dermatoglifik alanı dediğimiz parmak izleriyle ilişkili tıbbi bir alan var. Burada anne karnındaki çocuğun durumuna bakıp hastalıklarını, ileride yaşayabileceği hastalıkları teşhis ediyorlar. Ege Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma var. Kalp çizgisi düz insanların sendromlu çocuk doğurma ihtimalinin yüksek olduğunu ortaya koydular. Sizin elinizdeki çizgi düz, senin sendromlu çocuğun olur. Senin düz, senin sendromlu çocuğun olur.
Konu oraya kadar indirgendi.
Hemen genelleme yapılıyor. Yani öyle değil ama. Yani parmak izlerinde biraz önce çok güzel söylediniz. Hani o beyinle parmak izi eğer eş zamanlı çalışıyorsa oradaki bir şey hemen buraya yansımalı. Aynen de öyle oluyor. Mesela adam iş hayatında problem yaşıyor. Buradaki sırtlar, deri sırtları bozulmaya başlıyor. Diyelim çocuk annesiyle çatışmaya başlıyor ya da akciğerinde problem başlıyor ya da iş hayatında geleceğe dair umutlarını kaybetmeye başlıyor. Buradaki parmak izleri bozulmaya başlıyor. Orta parmak mesela direkt sistemimiz, kemik sistemiyle alakalı, omurga sistemiyle alakalı. Orada bazen böyle yatay çizgiler çıkıyor. Omurgada, kemiklerde kırıklar, yaralanmalar olunca hem tırnakta hem parmakta hem de parmak izinin olduğu bölgede böyle hasarlar başlıyor, meydana geliyor. Vücut çünkü bütün mineralleri işte kendi deposunda biriktirdiği o faydalı şeyleri, vitaminleri, mineralleri o kırığı onarmak için harcıyor. Tırnaklar da onlardan beslendiği için böyle bir yazıcıdan çıkan kağıt gibi bazı yeri boş. Çünkü mineral bitmiş orada, yazıcıdaki toner bitmiş. 6 ayın son 6 aya bakıyorsunuz, ona göre ne zaman yaşadığını, hangi organdan yaşadığını ya da her organın hayatta bir, biraz önce dedim ya mesela mide burada toprak. İşte karaciğer orada başka bir şey, iş hayatı, vizyon. Organ ve dış dünyadaki karşılığını birleştirdiğinizde her şey apaçık.
Şimdi bu Kur'an ayeti aynı zamanda. Diyor ki mesela görenler için cehennem çok yakın. Gören için cehennem yakın diyor mesela. Ya da mesela bazı ayette kıyamet diyor bir aniden gelecek diyor. Ama başka bir yerde diyor ki hiçbir şey aniden olmaz. Yağmur aniden yağmıyor mesela, bulutlar geliyor öyle yağıyor. Her şey böyle. Her şey önceden bir iz gönderiyor. Mesela Kur'an diyor ki biz hiçbir kavmi, Allah diyor, bir uyarıcı olmadan helak etmeyiz. Şimdi bu vücut da bir alem ve burada da insanlar yaşıyor. Yani insan değil mi? Yani canlılar yaşıyor. Buraya da gelen her şey hastalıktır, işte beladır, sıkıntıdır. Buraya da uyarıcı gelmesi gerekiyor. Aynı mantık. Çünkü insanla Kur'an ikiz kardeş. Kainat da bunların üçüncü kardeşi. Bu üçü birbirinin iz düşümü.
Ve bu işaretleri doğru okumak lazım.
Yazıya aynen öyle. Yani buluta bakar gibi. Dışarıda ne varsa içeride de aynı şeyler aynı şekilde devam ediyor. Şehir hayatına bakın, binalaşmaya bakın, yapılaşmaya bakın. Orada yaşayan insanların karakterini analiz edebilirsiniz. Renk seçimine bakın, arabasına bakın, kıyafetine bakın. Duygu durumunu ve ihtiyacını anlayabilirsiniz. Mesela reklamlarda ne yapıyorlar? Telefon ve araba veya işte böyle pırlanta satacakları zaman siyah bir yüzey üstüne koyuyorlar. Siyah çünkü değerliliği ve çekiciliği arttırıyor. Yeşil, mesela yeşille çeviriyorlar bazı yerleri ya da anaokullarını. İnsanda yeşil bu alanın içinde güvendeyim algısını oluşturuyor. Bununla ilgili de psikolojik çalışmalar yapılmış. Yani bilimsel, hani böyle çok gerekliyse. Mesela şimdi ben el okumayla ilgili ya da yüz okumayla ilgili Kur'an'dan bir sürü ayet size sayabilirim. Ama ben şunu düşünüyorum. Ya benim bildiğim eksiktir. Daha tam bilmiyorumdur. Onu referans verdiğimde bu ve bu söylediğim eksilirse o referans da beni dinleyen gözünde eksik görünür. Hani öyle yapıyorlar ya, bilimsel.
Bu da büyük bir vebal.
Kur'an'da da var. Kur'an'da da var. Bilim de bunu kanıtlıyor. Yani modern hayat maalesef dini ve ladini birbirinden ayırdığı için, dinle ahlakı da birbirinden ayırdığı için biz olayları hep mesela işte araba kazası olmuş, uçak kazası olmuş diyerek şey yapıyoruz. Halbuki helak olmuş. Yani Allah buna izin vermese olmazdı. O civata oradan çıkmazdı. Tarafımız gidiyor.
Doğru.
Yavaş yavaş gidiyor.
Tehlikeli yerde burada başlıyor.
Çok tehlikeli.
Mehmet İlhan, ilahiyatçı, ilmi sima, ilmi kef uzmanı.
İlmi sima yüz demek.
İlmi sima, evet.
İlmi kef, Arapça kef el demek. Yed de denir buna. Hazreti Musa'nın şeyinde Yedi Beyza mucizesinde. Bir de bunun batıdaki adı var, fizyonomi. Fizyonomi de dış görünüşlerden, yani bu ben literatüre takık biriyim. Böyle parmaklarımın şu uç tarafları uzun diğer şeylere göre. Yani bu eli yorumlarken parmakların şu uzunlukları bile, orada oluşan çizgiler ve semboller bile çok önemli.
Şu mesafeler, boğumlar.
Tabii. Mesela eğer tasarımcı biri alacaksanız yüzük parmağı hem uzun olmalı hem de orta tarafı diğer iki tarafa göre uzun olmalı. Eğer burası yanlardan zayıflıyorsa mesela kişi nereye ait olduğunu bilemiyor. Yani ben nereye aitim? Benim bir yerim olmalı mı? Yurdum olmalı mı? Ya da hayat çizgisi kısa oluyor. Kök çakra zayıf oluyor. Doğurganlıkta hasta. Mesela böbreği zayıf oluyor doğum tarihine göre baktığımızda ya da organa göre. Doğum tarihinde 6 olmuyor mesela. Yani sadece doğumda. Doğumda sıkıntı çekiyor bu insanlar. Böbreği zayıf çünkü. Orta parmak Satürn gizli ilimlerle alakalı. Bu Satürn'ün üst tarafı felsefeyle alakalı. Eğer bu üst taraf şu iki alana göre daha uzunsa benimki gibi, o zaman bu insanlar işin felsefesine çok girerler. Literatürüne çok girerler. İyi bir el analisti olurlar.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. İzleyenlere de çok teşekkür ederim. Soruları da tabii yanıtlamaya çalışacağım bildiğim kadar.
İnşallah.